Düşler de üşürmüş. Bir rüyanın kenarında solmuş bir mendil gibi bekliyordu çocukluğumun ayak sesleri. Cam buğusuna yazılmış isimler gibi siliniyordu hatıralar. Ve hiçbir harf tutmuyordu birbirini artık. Üşürmüş düşlerde. Çünkü geceyle sarmaş dolaş bir yalnızlıktı zaman. Çünkü kalbim içi boş bir soba gibiydi. Ne bir kıvılcım, ne bir kül. Baktım göğe. Bulutlar bile kaçışıyordu benden. Gölgem ardımda kalmaktan yorulmuş, göğe doğru uzuyordu usulca. Belki bir dua olurum diye bir başka uykunun çatısında. Düşler de üşürmüş ve her düş biraz eksik doğarmış sabaha. Bir mendil gibi cebinde taşırsın içine sığmayan vedaları. Dilime dolanan bir rüzgar şimdi. Her şeyi söylerken hiçbir şeyi anlatmayan. Göğsümde bir boşluk. Ne umutla dolar, ne çığlıkla taşar.